Gece çok güzel Cihan. Bu geceyi kollarında izlemek güzel olmaz mıydı? Ne var? Ne oldu?
Şu sizin arkadaşınız Yonca. O geldi. Cihan Bey'le görüşmek için.
Gelin dizisi yine beklenmeyen sahnelerle herkesi şaşırtmaya devam ederken Engin'in hayatı merak konusu oluyor. Aldığımız haberlere göre Yasemin'in ölümünü araştırmaya başlayan Engin'in hayatı tehlike altında kalacak. Nusret tarafından tehdit alacak ve Yasemin'in ölümünü araştırmaktan vazgeçecek. Dizimiz sadece bir televizyon dizisi değil, gerçekten izleyicileri bağlayan, dizinin içinde yaşatan psikolojik dram ve gerilimdir ve milyonların kalbinden yer alıyor. Dizimiz bitmesin hiç istemiyorum diyorsanız videomuzu beğenin, sayımızı görelim. Yeni bölümde Hançer artık Cihan'a olan duygularını saklamak istemeyecek. Bebeğin babası kim olduğunu da herkese açıklamaya kararlı. Her şeyin yoluna gireceğini, Hançer ve Cihan mutlu olacağını beklerken hepimiz şaşıracağımız ters köşe sahneler yaşanacak. Gerilim olaylar Derya'nın eline ulaşacak olan mektupla başlar. Derya'nın eline geçen bu mektupla tüm dengeler değişecek. Bu mektup en çok Beyza'nın işine yarayacak. Cihan gerçekleri öğrenmesini, artık Hançer zorluk çekmemesini o kadar istiyoruz ki, ancak sözlü mektupta yazılanlar tüm karakterlere epey sarsılacağını söyleyebiliriz. Yasemin ve Yonca da bir mektup yazacak ve yüklü para elde etmeye çalışacak. Yonca'nın da Nusret hakkında bir bildiği sır da ortaya çıkacak. Şimdilik o sırrı Derya'ya söylemez ama eninde sonunda ortaya çıkacak. Bu sır Cihan'ın babasıyla bağlı olacak ve Cihan bu gerçeği öğrendiğinde sinirden deliye dönecek. Ve o esnada Yasemin'in araştırması da devam edecek. Bileklikle çok önemli bilgiler aydınlığa çıkacak ve Beyza'nın suçu ortaya çıkacak derken yine Beyza bir şekilde kurtulmuş olacak. Yani Beyza'nın kolyesini Gülsüm çalmış olacak ve polis konakta araştırmalar başladığında Gülsüm'ün eşyalarından çıkan kolye ve bileklik uyuşunca Gülsüm suçlu bulunacak. Ya işte bu kadar belli oluyor senaryo Beyza için yazılıyor olması. Konak hizmetçisi nasıl gidip Yasemin'i öldürebilecek ki? Böylelikle dizimiz 3. sezona da devam edecek. İlk sezon sonuna kadar Hançer'in hamile kalmasını istedik ama olmadı. İkinci sezonda hamile kaldı. Sezon sonuna kadar bebeğin babası kim diyerek araştırmakta devam edecek ve doğumda gerçekleşmez. Bu sezonun sonunda Bebek doğumya başladığı anda sonlandıracak diye düşünüyorum açıkçası arkadaşlar. Bebek dünyaya geldiği anda Hançer'in hayatı tehlikede diye öldü gibi bir sahne izletecek ve sezonu bitirecekler gibi gözüküyor. Bakalım bu sefer tahminlerimiz tutacak mı? Hep beraber bekleyip göreceğiz. Peki arkadaşlar, sizler de benim gibi düşünüyorsanız yorumlar kısmında fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Yeni analizlerde sizlerle tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.